Hadi geçin bakalım çocuklar, oldukça geç kaldık zaten, gelin.
Yeni yıl, yeni yıl.
Geç oğlum geç ya, dondum zaten.
Ya beni bekleyin, geç kaldım.
Okuldan ne geç çıktık ya. Sonunda dönüyoruz.
Aa hadi ama bağlayın kemerlerinizi, zaten bugün etkinlikten geç çıktık biliyorsunuz.
Öğretmenim Efekan'la Emir takmamış ama ben taktım bakın.
Öğretmenim, ilk beni bırakın lütfen. Evde artık tablet oynamak istiyorum.
Aa herkesin bir sırası var.
Pislik.
Tabletime kimse engel olamaz.
Öğretmenim, hani yılbaşına özel şeker dağıtacaktınız. Nerede şekerler?
Aa doğru, durun bakayım. Çocuklar şekerlemeleri unutmuşuz okulda. Neyse artık tatilden sonra alırız. Yapacak bir şey yok.
Of ya. Allah Allah. Hocam lastik basınç uyarısı verdi.
Aa nasıl olur?
Ne oldu?
Ben bir inip bakayım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Öğretmenim ne oldu?
Hı? Paniklemeyin, sessiz olun.
Ne oldu?
Allah Allah, ne oldu ki bir anda? Çocuklar siz burada bekleyin, tamam mı?
Ne oldu lan? Aa, şuna bakın!
Ne gördün lan?
Ne oldu?
Hocam sanırım lastik patlamış.
Allah Allah, lastikten midir?
Kapanıyor. Çabuk çabuk gitmemiz lazım.
Saçmalamayın, yakalanırız.
Ödleklik yapmayın lan. Gelin işte, çok eğleneceğiz. İçeriye gizlice sızabilirsek bugün efsane bir yılbaşı geçiririz. Hadi gelmiyorsan gelme ama biz içeride çok eğleneceğiz.
Ya saçmalamayın. Soran olursa beni zorla götürdünüz. Oha! Burası gerçek mi?
Güvenlik, güvenlik bir şey yapın, dikkatini dağıtın.
Yanımda her zaman bunu taşırım.
Ne kadar saçma bir plan.
Lan. Allah Allah. Bu saatte de martı olmaz ki.
İsterseniz yol yardımı arayayım ben.
Hallediyorum hocam.
Tamam o zaman siz bir bakın, ben bir çocuklara bakıp geliyorum. Aa, çocuklar nereye gitti bunlar? Allah'ım sen bana yardım et.
Hello, bugün Şekerci Cafer Erol'dayız ve Efekan'ın maceralarının 4. bölümüyle karşınızdayım. Mükemmel bir yer zaten gördüğünüz gibi. Bu bölümde Efekan ve arkadaşları bu şekercide gizli gizli kalmaya çalışacak. Bakalım neler yaşanacak. Ayrıca kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Sizler için ne kadar emek verdiğimin eminim farkındasınızdır. Ve son olarak videoya like atmayı da unutmuyoruz. Bu videoyu en az 300 bin like yapıyoruz. Bu arada saat şu an sabahın 6'sı. Kaç saat oldu? 6-7 saattir çekimdeyiz. O zaman Lafı daha fazla uzatmadan sizleri hemen bölüme ışınlıyorum. 3, 2, 1, geç!
Hı? Kapı kapandı.
Ne bekliyordun? Herkesten habersiz buraya girdik. Şimdi başımız belaya girecek.
Nereye geldik lan biz? Nasıl bir yer burası?
En azından yılbaşını en iyi biz geçireceğiz ve hayatımızda yemediğimiz kadar şeker yiyeceğiz.
O nasıl olacakmış? Hiçbir şey göremiyorum ki. Şeker istiyorum. Şeker, şeker, şeker.
Eğer bir şey olursa size öğretmene söylerim.
Burada kimse yok ki, sen çok konuşma bıyıklı.
Üf, kapat çeneni sümüklü çocuk. Senin yüzünden yakalanacağız.
Yerlere dokunmuyorum ama oha oğlum bunlar ne?
Biri sorarsa ikinizi de tanımıyorum.
Burada her yer şeker hissedebiliyorum ama ışıkları bulmalıyız.
Neyse ki yanımda her zaman ihtiyacım olan şeyler taşımayı bilirim.
Neden daha önce söylemedim, ver. Oha! Şu tavana bakın.
Oğlum bu ne lan? Ha, hayatımda böyle bir yer görmemiştim.
Işıkları boş verin, fener yeter bize.
Yesek mi?
Işıkları bulmak için dağılalım.
Önce ben bulacağım zaten. Oh, oh.
Üf, sessiz olun artık. Sizin yüzünüzden yakalanacağız.
Tamam hadi dağılalım.
Öyle mi? Siz bebeler karanlıktan korkarsınız zaten bebeler. Bebeler? Ya beni bıraktınız mı?
Eğer yakalanırsak bu benim suçum değil. Yemeyin bir şey.
İyi be, tamam, ışıkları bulalım.
Önce ben bulacağım.
Bir fikrim var.
Anne. Anne. Oha lan, bunlar ne? Aa, hep böyle bir şey mi olsun istemişimdir.
Be!
Ne yapıyorsun kızım ya, manyak mısın?
Şş, sus ya, ne ödlek çıktı. Hadi gel sümüklüyü korkutalım.
O zaman gidelim.
O ses ne lan? Buldunuz mu ışıkları? Ses versenize lan. Alo.
Orada orada.
Bunlardan bir bok olmaz zaten. Hı. Deniyorlar.
Bize ne dedi duydun mu?
Ne diyor lan bu?
Sana şimdi gösteririm.
Ben bulacağım. Oo. Ha?
Oh, la da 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 oh oh oh, la da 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 oh oh oh, la da da da, making our Christmas memories.
Aa! Ne yaptınız lan siz?
Vay anasını.
Saldırın!
<gasps>
Mükemmel bir parça.
Ya tamam tamam, çok yemeyin.
Ne var lan? Siz yemiyor musunuz sanki?
Durun, dursanıza.
Buraya yemeğe gelmedik mi?
Eğer bu kadar şeker yersek parasını kim ödeyecek? Durun diyorum.
Oha lan. Noel Baba pantolon mu?
Aranızdaki tek akıllı olarak size durun dedim.
Çok güzeller ama.
Biri geliyor.
Araba anahtarı kaldı içeride. Allah Allah. Işıkları açık mı bırakmıştım ya? Heh, buradaymış.
Hı? Gitti.
Işıkları açın.
Merak etmeyin, açıyorum.
Sizin yüzünüzden az kalsın yakalanıyorduk. O yüzden artık benim yöntemimle yapacağız.
Neymiş senin yöntemin?
Hepimiz bir tane tabak alacağız ve bir dakika boyunca o tabakları doldurmaya çalışacağız. Süre bitene kadar herkes istediğini alabilir ama süre bittiğinde hiç kimse tek bir şeker bile yemeyecek. Bu yıl başında böyle güzel yarışmalar yapmak da ayrıca eğlenceli olacak bence.
Sevdim bunu. Başlat o zaman süreyi.
İyi tamam o zaman çeviriyorum.
Bir tane çorap.
Oo.
Ah, üstündekiyle ne kadar uyumlu.
Osmanlı lokumu.
Para mı lan bu? Kedicikler.
Wow. Bu hediye kutularında ne var acaba?
Aa. Noel dede.
Wow. Galiba zengin oldum. Bitti, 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 süre bitti.
Değil mi? Bu kadar mıydı?
Doldu mu?
Hadi yeme zamanı. Bakalım neler varmış. Şimdi size aldığım şeyleri anlatacağım.
En sevdiğim.
Yemeğe mi başladınız? Size anlatamam. Bunu çok merak ediyorum. Karışık çikolatalar.
Mükemmel. Noel Baba, çok tatlısın sen.
En merak ettiğim şey. Tatlı sevmediğimi söylemiş mi? Şimdiye kadar yediğim en iyi pasta.
Çoraplar. Oo, şemsiye mi? Ama ben bunu zaten almıştım. Küçük baston ve bu. Ama ben bunu yine almıştım.
Çok güzel. Şimdi kendime geldim. Başka yarış, başka yarış.
Ne yarışı oğlum?
O zaman kum saati dolana kadar en çok Noel Dede'ye dokunan kazanır.
Noel dede mi? Kim sayacak dokunuşlarımızı?
Yönetmen Mete abi tabii, sen bilmezsin. 3, 2, 1, başla!
Bittiniz lan siz.
Nerede?
Yani bu enayiler hep farklı farklı Noel Babalara dokunuyor ama ben oyunun kuralını açıklamamıştım.
Ben kazanmalıyım.
Lan burada ne çok Noel Baba var.
Süre bitti, süre bitti, süre bitti. Ben kazandım.
Efekan aynı Noel Baba'ya 180 kez dokunarak kazandı.
Ne oldu ezikler? İkinizi de ezdim geçtim.
Değil mi? Ama ne çabuk ya.
Lan bu çocuk bizi kandırdı.
Haksızlık bu.
Kuralları söylememiştim bir kere.
Evet, bu durumda Efekan kazandı.
Değil mi öğretmenim?
Bu yılbaşı uğruna son oyunu da sen bul Emir.
Madem öyle saklambaç zamanı.
Madem oyunu sen söyledin, ebe sensin.
Yo öyle olmaz koçum. Hadi gel taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Hadi ebe.
Bittiniz siz. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Beni burada asla bulamaz.
27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bittiniz lan. Kesin yukarı çıktılar.
Gitti.
Beni asla bulamayacak.
Neredesiniz? Geliyorum.
Kızlar tuvaletindeyim canım.
Sizi bulacağım. Kaçarınız yok. Geçebilirsiniz.
Kızlar tuvaleti güvenli bölge. Aşkını ver ona, aşkını ver. S, U, D, Sudenaz.
Gelin.
Bunlar yenmiş. Burada birileri vardı.
Aşkını ver ona, aşkını ver. Aşkını ver. Yoksa Sudenaz abla şarkımı duydu ve geldi mi? Sudenaz abla sıçtık değil mi? Ama öğretmenim onlar yaptı, yemin ederim. Ben bir şey yapmadım.
Aha. Buldum lan sizi. Şimdi yakalayacağım seni. Buldum seni. Ha! Öğretmenim, sizin burada ne işiniz var?
Birini mi arıyordun? Nerede o Efekan?
Yakalandınız.
Bu yaptığınız büyük suç ve cezasını çekeceksiniz. Hadi hadi devam. Şekerleri izinsiz yerken bizden kaçarken iyiydi. Bu cezayı hak ettiniz.
Öğretmenim ya. Ama benim suçum yok ya. Bu sümüklü çocukla onun suçuydu. Onlar beni kandırdı. Yoksa biliyorsunuz ben çok iyi bir öğrencinizim.
Bırakın hocam bırakın. Bunu çoktan hak ettiler zaten.
Anne, senin burada ne işin var? Peki bunları yıkadıktan sonra biraz daha yiyebilir miyim? Çok güzellerdi de.
Ha, vallahi bir şey yiyeceksin de şeker mi dayak mı bilemem onu.
Hayır.
Bu arada yeni yıla nasıl girerseniz öyle geçermiş. Aa, tam 15 saniye kalmış.
Bütün yıl mı?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, yeni yıl!
Ya anne ya.
Oh, oh,
Eğer bu tip bölümlerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep.